I can see you're interesting, all the right things to say. And all this liquor has got me feeling no way. Now I'm looking at you and I can feel the heat rise. Trying to fill a hole in my heart just for the night. Don't mistake this feeling for love.
Herkese günaydın. Bugün günlerden pazar. Biz şimdi ailecek bir... Anneciğim vurma bir dakika. Pazar kahvaltısı yapacağız. Uzun zamandır mutfakta kahvaltı yapmıyorduk. Bu sefer böyle burada yiyelim. Çünkü yazın çok sıcak olduğu için burası. Hani salonda klima var diye serin serin yiyorduk ama kışın böyle güzel oluyor. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Bize afiyet olsun. Ben şimdi annemlere geldim. Ee, hani Sedalar değil, Ceyda'lar bize gelmişti ya o zaman. Ceyda çantasını bizde unutmuştu. Sabah babamla Ceyda geldi, çantasını aldılar. Sonra Asya da onlarla gelmek istedi. Şu anda annemlerde. Hazır buradayken benim de gratis'e gitmem gerekiyordu. Gratis annemlere yakın. Hem dedim eksiklerimi alırım. Sedat şimdi bizi bıraktı. Yani sadece beni bıraktı. Şimdi annemlere gideceğim. Sonra biz Ceyda'yla çıkarız. Biz çıktık. Asya bu arada uyuyordu. Annem onu uyutmuş. <laughs> Buz gibi hava ya.
Feel the heat rise, trying to fill a hole in my heart just for the night.
İnanamıyorum. Çok soğuk.
Don't mistake this feeling for love. At first sight, no, 'cause I've been hurt and I ain't going back there anymore. Oh, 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 oh. I don't wanna fall in, I don't wanna fall in love. Oh, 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 oh. I don't wanna fall in, I don't wanna fall in. You can have attention, don't ask no, this isn't forever.
Evet, biz eve geldik şimdi. Asya hala uyuyor. Bugün böyle çok kapalı ve değişik bir hava var. Böyle tam uyku havası. Muhtemelen o yüzden uyuyor. Çok böyle gündüzleri çok fazla uyumuyor Asya. Bayağı uyudu. Ee, Gratis'e uğradık. Dediğim gibi eksiklerimi almaya çalıştım. Hepsini aldım galiba. Evet, aldım. Şimdi nereden başlayayım? Şuradan şöyle başlayayım. Fiyatlarını da söyleyeceğim. Ee, evet, indirim yok bugün. <laughs> Biraz indirimsiz e, oldu. Pahalı, pahalıya geldi ama yapacak bir şey yok. Almak zorundaydım şu anda. Garnier'in bu e, kusursuz mak- makyaj temizleme suyundan aldım. Bunu ben çok seviyorum. Bir de bunun diğer turuncu olanı var. Yani içinde yağ falan var ya. Şeyi daha güzel temizliyor, kalıcı. Hani suya dayanıklı, makyajı güzel çıkarıyor ama o, o sanki birazcık böyle sivilce oluşumu yapıyor gibi geldi sanki bana. Yani biraz kuru ciltler için daha güzel gibime geldi. O yüzden bundan aldım.
Şu ara şunu söyleyeyim. Cildim sanırım uzun zamandan beri en kötü halinde. Gerçekten sivilceler, suratım soyuluyor falan. Hastalıktan da olabilir bilmiyorum. Ama gerçekten çok kötü. Böyle biraz kullandığım ürünleri değiştirmeye çalıştım. Bakalım bunlar iyi gelecek mi? Sonra Berry'nin bu disk pamuklarından aldım. Sonra biliyorsunuz Simple bizim ülkemizde yoktu ve yeni geldi, gratislerde var ve çok övüyorlar. Çok merak ettim açıkçası. Aa, fiyatlarını da söyleyecektim size. Şimdi onları da söyleyeceğim size. Simple'ın bu yüz temizleme e, jelinden aldım. Bakalım. Umarım güzeldir. Deneyeceğiz bakalım. Bunların fiyatını şimdi size söyleyeyim. Ee, bu pamuk sekiz doksan beşmiş. Yok. sekiz doksan beş değil. sekiz doksan beşten beş elliye düşmüş. Sonra Simple e, yüz temizleme jeli yirmi dokuz doksan liraymış. E, başka ne aldım ben? Neyi gösterdim daha doğrusu? Garnier. Garnier'in makyaj temizleme suyu da on dokuz doksanmış. Daha sonra L'Oreal'in e, bu kreminden aldım. Mucizevi yağ kremi. Bunu daha önce hiç kullanmamıştım. Bunu da denemek istedim. Bakalım, umarım güzeldir. Bunun fiyatı da e, kırk üç doksanmış bunun fiyatı. Daha sonra bir, bir Bee Beauty'nin bu kağıt maskelerinden aldım. Denemek istedim. Mango özlüymüş. Nemlendiriyormuş. Yorgun gö- görünümü e, alıyormuş. Cilde tazelik ve nemlendirme sağlıyormuş. Bakalım deneyeceğiz. Bunun fiyatı da e, beş doksan beşmiş. Daha sonra bunu açtım gerçi demin. Şu dört Dirty Works <laughs> markasının göz kremini aldım. Ben gö-, yani göz kremi kullanmıyorum açıkçası o kadar fazla. Hani çok fazla göz kremi almadım kendime ama bunu bir denemek istedim. Bir tane göz kremi aldım. Çünkü yani yaşımız, yani ben otuza yaklaştım, yirmi sekiz yaşındayım, yirmi dokuz yaşına gireceğim. Hani bunları kullanmak lazım. Bir tane göz kremi aldım. Bunun fiyatı yirmi yedi doksanmış. Daha sonra şu fırçalardan aldım. Fırçaların fiyatı o kadar pahalı ki yani ufacık bir fırça otuz lira, kırk lira, elli lira, altmış lira falan yani. Ben de böyle bir şey aldım. Bunlar böyle set Eclipse'in. Bunun fiyatı yirmi lira gibi bir şeydi galiba. Evet, on dokuz doksanmış bunun fiyatı da. Sonra eyelinerım bitmişti. Dün görümceme makyaj <laughs> yaptım ya. Yani resmen sonuydu yani. Kadın eyeliner çekemedim. Hiç güzel olmadı. Çünkü sonuydu. Üzgünüm görümceciğim. <laughs> Sonra bugün yenisini aldım. Ee, bunun adı ne? Şu. Bu müthiş. Netle. Şöyle, şöyle mi yapıyorlar?
Neyse olmadı. Bu müthiş bir eyeliner. Bunu mutlaka deneyin The Balm'ın. Evet, aldıklarım bu kadardı. Bütün bu aldıklarım iki yüz dokuz lira tutmuş. Ceyda da şu şeyden aldı. Diş fırçası. Bu da bir liraya düşmüş. Böyle bunun hepsi iki yüz dokuz lira tuttu yani. Evet, alışveriş. Benim kızım uyandı.
Anne bak şekeri.
Bakayım. Çok özledim seni.
Hadi buna bir kakalım.
Pil takalım öyle mi? Pille mi çalışıyor? Bence elektrikle çalışıyor. Acıktın mı anneciğim? Hı?
Bak.
Hı.
Uzun ileride var.
Hı.
Bunu var. Bak şekeri.
Hı hı.
Anne şekeri.
Evet anneciğim.
Bak
Şimdi yemek yiyeceğiz. Annem kuru fasulye pilav yapmış. Şurada şöyle köfteler var. Annemin yaptığı turşu, lahana turşusu. Sigara böreği, yoğurt, meyve suyu. Bize afiyet olsun. Biz şimdi yemeğimizi yedik, çayımızı içiyoruz. Ve Sedaların düğün klibini izliyoruz. Yani şey, düğün tamam değil de böyle klip yapıyorlar ya şarkılarla. Şimdi onu izliyoruz. Size de biraz gösteriyor. Çok güzel ya. Çok çok güzel.
I can see you're interesting, girl, there are things to say. And all this liquor has got me feeling no way. Now I'm looking at you and I can feel the heat rise. Trying to fill a hole in my heart just for the night. Don't mistake this feeling for love at first sight, no. 'Cause I've been hurt and I ain't going back there anymore. Oh, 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 oh. I don't wanna fall in, I don't wanna fall in love. Oh, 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 oh. I don't wanna fall in, I don't wanna fall in. You can have attention, don't ask to know this isn't forever. Oh, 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 oh. I don't wanna fall in, I don't wanna fall in love. I don't wanna fall in, I don't wanna fall in love. I don't wanna fall in, I don't wanna fall in love.
Bu bilgisayarda Asya'nın bebeklik fotoğrafları var. Sanırım hiç görmediniz. Instagram'da falan da yok. Bu Asya'nın ilk yeni doğduğu <laughs> zamanki halleri bakar mısınız ya? Bu var Instagram'da gerçi. Dur şöyle kısalım. Bu da var.
<laughs> Asya tam bir erkek güzeliydi ya.
Şuna bak. Bu ne?
<laughs> Ya minnoşum benim ya.
Eteği ben almıştım.
<laughs> Tatlış. Ne kadar değişmiş Asya, ne kadar değil mi?
Evet. <laughs> Ayaklara bak.
Küçücük. Şunları şimdi bakıyorum da el kadar küçücük.
Ay ya.
Bu kadar mı?
Evet bu kadar.
Kızlar size altmış beş kilo halimi göstereyim mi?
Tipe bakın.
Yok ya altmış beş değil de bir altmış küsür, altmış iki falanım herhalde burada. Saçlarım kısacık. Kırkım çıkınca gidip saçlarımı kestirmiştim. Ama çok rahat oluyor biliyor musun kısa saç?
Bence yakışır kestir yine.
Ay yine kestiresim var da bilmiyorum ya.
Evet.
Kıyamıyorum saçlarıma. Asya kuş. Ne yapmış anneciğim keki?
Mama yaptı.
Anneannesi kızıma kek mi yaptı? Ölmeden kapat.
Dur anneciğim. Dur.
Çok hafif olmuş.
Ben kadı kaşı şata.
Hı.
Ye ama hadi. Tam ye.
Anne çatar.
Evet anne.
Anne çay koysana.
Anne yemiş olmuş.
Nefis olmuş. Anne diyor ki nefis olmuş.
Aa, beğendin mi?
Benim küçük. Şimdi kocaman oldu mu?
Oldu.
Asya benle de paylaşır mısın kekini?
Şimdi var mı?
Benim yok, bana da versene bir tane.
Tamam.
Bana da ver.
Teyzeye de verelim gel.
Hadi ver bakalım.
Şu büyük dilimi verelim teyzeye.
Benim kocaman oldu. Kocaman oldu.
Hmm.
Kocaman patak oldu.
If you want some loving, just let me know.
Aa, yağmur yağıyor. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Böyle oluyormuş <laughs> yağmurluklar. Biz eve geldik. Şimdi Asya'yı yatırmaya çalışıyorum ama içeriden hamur getirdi yine.
Peacock. Peacock orada.
Ya bu saatte hamur oynanır mı Asya?
Peacock. Peacock.
Sen ne yapıyorsun? Ver sürelim eline.
Deniz.
Anne evet sesi duyuyorum.
Ne oluyor? Sesi duyuyorsun. Hmm.
Anne şimdi duyayım mı?
Heh, bakayım.
Anne sesi duydun mu?
Oy düşeceksin. Duydum anneciğim. Hadi gel bakalım.
Sen oturma.
Tamam. Neden?
Anne yat.
Yatayım. Tamam o zaman ben de yatacağım. Hadi bize hoşça kalın diyelim mi?
Anne yat.
Tamam yatacağım anneciğim.
Anne koydum.
Tamam hoşça kalın de.
Tik tak.
Tamam. Hoşça kalın de.
Tik tak tik tak. Sabah oldu.
Sabah oldu. Sabah olunca günaydın diyecek misin? Sen anneye günaydın diyor musun? Diyor musun? Ablalara da de günaydın. Ama dur uyanınca deriz. Şimdi değil. Şimdi iyi geceler de.
Anne.
Heh.
Günaydın.
<laughs> İyi geceler. Görüşmek üzere. Hadi görüşürüz de.
O benim uyku geldi.
Tamam hadi uyu bakalım sen o zaman.
Tik tak tik tak. Ö, ö.
<laughs>
Sabah oldu.
Sabah oldu. Horoz mu uyandırdı? Herkese iyi geceler. Görüşmek üzere başka bir vlogda. Hoşça kalın.